Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir GTA 5 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Uzun zamandır yapmadığımız şeyi yapacağız arkadaşlar. Bilin bakalım ne yapacağız. Tahmin edemediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar bugün tabii ki de uzun zamandır yapmadığımız şeyi yapacağız. Taksicilik yapacağız.
Can I get a cab out to me?
No problem. I'll have one there in a couple of minutes.
Thank you.
Bayağı bir zamandır taksicilik yapmıyorduk. Yine çılgınlar gibi hunharca, hoyratça, yarınımız yokmuşçasına taksicilik yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Franklin fakir arkadaşlar. Parası yok.
Oh,
Franklin'e para kazandırmaya çalışıyoruz. Kanka ne haber ya? İyi hızlı geldin ha. Seni şimdi vurmam lazım ama
punk.
birkaç el ateş edeyim de ondan sonra ölmüyor ölmüyor. Bin hadi bin. Yavrum kapat şunu amına koyayım. Başımıza iş aldırma. Eyvah. Yolcu olarak bindi ya. Allah kahretmesin seni ya. Dur şu oyunu bir kaydedeyim arkadaşlar. Oyunu kaydetmezsem bu polisler gitmez çünkü. Çok hızlı bir şekilde oyunu kaydedeceğim polislerden kurtulmak için. Ondan sonra çılgınlar gibi taksicilik görevimize başlayacağız arkadaşlar. <clears throat> Taksimiz kapının önünde kaybolmaz diye düşünüyorum. Yani umarım öyledir. Kaydet kaydet bir şey olmaz. Hmm. Şimdi gündüz vakti taksicilik yapmak daha iyi olur. Hem güzel oldu, iyi oldu. Kıyafetleri de 2 dakika bir değiştirelim mi arkadaşlar? Bu kıyafetlerden ben çok sıkıldım ya. Gözlük, gözlük, gözlüğe gitsene. Spor gözlük, gözlük yok. Havalı gözlük varmış. Spor gözlük. Oğlum aynısı bunlar. Gözlük yok. Tamam geri gel. Geri gel. Geri gel. Heh. Şapkalar. Evet. Bu mu olsun, bu mu olsun, bu olsun. Tamam giyiyorum. Giyiyorum zaten. Kapşonlu. Böyle yeşil, meşil, beyaz. Şu olsun ya. Tamam. Ceket varmış bizde. Ceket istemiyorum abi. Ya şu çok saçma oldu ya. Şu ceketi bir daha açsana abi. Ha, bu daha iyi. Bu daha iyi. Maske. Oo. Maske olsun mu? Olsun amına koyayım. Şu pantolonu da bir değiştireyim. Değiştir abi ya. Buraları da bir değiştirelim. Güzel, güzel, güzel. Güzel, başka? Tamam.
Bir arkadaşlar taksici modumuza girdik. Ben artık bundan sonra böyle bir taksiciyim. <clears throat> Hemen hızlıca çılgınlar gibi taksicilik görevimize başlıyorum. Çıkalım abi. Oh, taksimiz burada. Adam da hala burada. Oğlum çık artık. Çık şuradan ya. Çık. Çık lan. Nasıl çıkaracağız ya bunu? Allah'ın belası. Çık şuradan ya. Çık. Arkadaşlar o arabaya binmiyor. Oğlum çıksana oradan. Çık geri zekalı. Benim arabaya biniyor bak. Allah seni bildiği gibi yapmasın. Lan oğlum binme benim arabaya. Buna bin. Lan bin şuna lan. Aa bilmiyor arkadaşlar şu anda. Çok gıcık oldum. E buraya da binince yolcu gibi biniyor. E böyle mi yolculuk yapacağım ben? Ya yapacağınız işi. Şu benim arabayla şunu birazcık ittir bakayım ya. Şunu biraz düzeltelim. Şu müziği kapat aman koyayım, başımız belaya girecek. Geri zekalı. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Ben şimdi gideyim düzgün bir taksi bulayım. Hızlıca. Adamı indiremiyoruz ya. Vurduk herifi indiremiyoruz ya. Onun için uyuduk yani. Oyunu kaydettik falan filan. Buradan inersek merkeze gitmeyiz. Şuradan gidelim merkeze gidelim. Şuradan daha kısa gideriz herhalde. Hızlı. Ne fark ediyorsa amına koyayım. Herhalde böyle de diye düşünüyorum. Hoppa. Buradan çok hızlı bir şekilde hemen merkeze gitmem lazım. Taksi bulmam lazım. O ne güzel arabaymış lan orada. Arabayı kaçırdık amına koyayım ya. Tüh. Taksi lazım. Taksi lazım. Taksi lazım. Taksi var mı? Taksi var mı? Şurada buluruz ya. Burada bir trafik var. Aman koyayım. Taksi hariç her şey var amına koyayım orada. Bana bir taksi lazım. Ha buldum. İki tane hem de. Benim duydunuz lan yoksa? Reis ne yapıyorsun? Ya arkaya binme, arkaya binme. Öne bin. Heh. İn arkada, in arabadan ya. Oğlum insene, insene şuna. Allah'ın belası. Binmiyor ya. Allah geri zekalı bunlar ya. Tövbe estağfurullah. Ben gideyim şu taksi durağından taksi alayım arkadaşlar. Yoksa biz burada taksi maksi bulamayacağız. Şimdi tabii benim polislerden kurtulmam gerekecek. Şuradan kaçayım. Polise denk gelmeden. Allah'ım ya Rabbim bir Allah'tan dedik ki yani bir taksicilik yapacağız dedik ya.
<clears throat> Bu bize yapılmaz. Bu bize yapılmış bir kara lekedir. Bunlara asla müsaade etmeyeceğiz. Taksicilik yapmaya devam edeceğiz. Asla bırakmayız. Bize kimse yıldıramaz arkadaşlar. Bunları bize durduramaz. Evet, günlük rutin atarımızı yaptıktan sonra polislerden de bir kurtulabilirsek var ya süper olacak ya. Tamam oğlum, yok işte burada polis. Kurtulalım artık. Ya bu televizyon mu var? Ne biçim televizyon lan bu? Ha polis. Polis geliyor. Polis geliyor, kaç. Orada da polis var. Yukarı çıkarız o zaman biz de. Oo, polisin kucağına doğru gidiyorduk. Ya oğlum hadi gidin lan. Hadi gidin işinize lan. Ha kurtulduk. Neredeydi bizim taksi yeri burada. Şuradan gideyim taksi alayım. Yoksa işimiz var bizim bunlarla ya. Taksilerini vermiyor adi köpekler ya. Arabadan çıkmıyorlar ya. Kardeşim şu koltuk sevdasından bir çıkın artık ya. Yeni nesillere bırakın şu arabaları ya. Ben senden belki daha çok yolcu alacağım. Hep kendinizi düşünüyorsunuz. Olmaz ki kardeşim böyle. Ne basıyorsun oğlum bana, ışıklar ışıklar yapıyorsun. Hayırdır aman ya. Evet. Geldik mi? Gelmedik. Bura değil lan. Burası neresi lan? Bura değil abi bizim gideceğimiz yer ya. Çok yanlış geldik ya. Şuraya gidecektik biz. Kedi var. Dikkat. Kedileri çok severim. Oyunda bile kediye dokunmak istemem. Arkadaşlar kedi benim çok kırmızı çizgimdir diyebiliriz yani. Şu lanet olası taksiyi alalım ve taksicilik görevimize başlayalım artık. Çok uzun sürdü bu iş. Lan ne kadar şey yaptık ya. Bir çık oğlum öyle bir atlama öyle ya. Ne biçim yol atlıyorsunuz lan? Nereden aldınız ehliyeti? Kime diyorum? Sana da diyorum aynı zamanda. Buradan alalım taksiyi de başka türlü taksi alamayacağız biz bu kafayla yani. Al şunu abi. Al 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 al. Bırak silahı da. Ya da bırakma amına koyayım. Şimdi para vermeye falan olur. Aha mesaj geldi.
An entire civilization of people bred from me. Hey, what you got?
Bana yolcu ver. Hemen bana yolcu ver. Yolcusuz kaldım. Çabuk ol.
Sure, I can.
Nerede? Çok uzakta değil diyorsun. Nerede? Harbiden yakınmış ha.
Kaza yapmayacağız. Şu neden uzak duralım da polisi arar şimdi bu gerizekalı. Kaçıyor. İyi kaçtı. Kurtulduk. Yol verin lan, ben gideceğim. Yol verin lan. İlk yolcumuzu aldık arkadaşlar. Hele şükür. Çılgınlar gibi taksicilik yapmaya başladık. Finalde kaç para kazandığımızı yazmıyor ya. Ben ona gıcık oluyorum ya. Ben totalde ne kadar para kazandığımı görmek istiyorum kardeşim belki. Bize bu opsiyonu sağlayın ya. Koskoca Rockstar'sın ya. Yaparsın ya. Yol verin. Yol verin. Ben gelirken yol vereceksiniz hepiniz. Hop. Hop. Yavaş be. Yavaş yavaş. Eşeğin şeyi gibi gidiyorsunuz ha. Bulmuşsunuz boş yolu. Ne kurallara uymak var ne bir şey. Ben şunların arasından geçerim baba. Çok da güzel geçtim. Yavaş yavaş. Yavaş, yolcuyu da ürkütmeyelim arkadaşlar. Yolcu her zaman biliyorsunuz veli nimet. Parayı o verecek. Vermezse vuracağım. Silahımızı da çektik yani. Maalesef arkadaşlar bazı kendini bilmezler paramızı vermiyor. Bu tür durumlara karşı silahımız her zaman yanımızda. Silah zaten doğrultunca ateş etmenize bile gerek yok yani. Silah veriyorlar ama işte seni o taksiden indiriyor yani. Seni bir yoruyor yani. O rahat koltuktan seni bir kaldırıyor yani. Öyle şeyler tabii insanı birazcık iş aşkını düşürebiliyor ama yavaş öküz, yavaş öküz. Allah'ın belası. Gerizekalı herif. Kazasız belasız gidiyorduk ne güzel ya. Daha ilk yolcumuzda kaza yaptık amına koyayım. Bu kadar iyi kullanırken niye kardeşim atlıyorsunuz yola ya? Sana ehliyet verenim ben. Ah, gerizekalı herif ya. Arabayı mahvetti. Adam para vermese haklı ya. Baksana kapıyı bile kapatmıyorlar. O kadar saygıları yok ki bana.
How's it looking out there, dispatch?
258 dolar olsun.
You can get that one to me.
Kapıyı kapatmadı ama 258 dolarını aldık enayinin.
Copy that. You should only be a block or two away.
Geldim lan geldim, buradayım burada geldim. Ben de seni bekliyordum ya. Neredeydin? Aradım seni bulamadım. İkinci yolcumuz. İkinci yolcumuzu alıp gidiyoruz. Tamam, şimdi yolla ilgilenebilirim.
Bakalım bu ikinci yolcu bize ne kadar para verecek? Bahşiş verecek mi? Bu aralar bahşiş vermiyorlar arkadaşlar yani. Herkeste bir böyle çulsuzluk sendromu var. Seni de geçeceğim. Seni de geçeceğim. Ya eski püskü arabam var zaten. Geç hadi geç. Geç. Sizi kim salıyor böyle trafiğe anlamadım ki kardeşim ya. Anlamadım gitti. Yol verin ben geliyorum. Ben gelirken yol vereceksiniz diyorum. Anlatamıyorum. Kamyon güzel durdu ama az daha geçirecekti bana. Ben bunların arasından geçerim baba. 0.7 milimiz kalmış. Hmm. Daha dakika bir gol bir ya. İlk müşteride kaza yaptık ya. Kendini bilmez hadsiz bir kamyon şoförü arabamıza çarptı.
Not again.
Bizi bunlarla yıldıramazlar da biz yine taksicilik görevimizi yapmaya devam edeceğiz de yani bizi engel olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Biz bunları yemeyiz.
Thanks for the free ride.
Allah'ın belası.
I am so, so sorry.
Şerefsiz karı.
My bad.
Zaten 3 kuruş para vereceksin. Onu da vermiyorsun ya. Ne adi insansınız ya.
Hey, what you got, dispatch?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
I got it.
Nerede?
Thanks, driver. Location should be up on your GPS.
Taxi!
Geldim yavrum geldim. Kedimiz de burada.
Cool. Let's go.
Ne zamandır görüşemiyoruz kedicik. Kediyi rahatsız etmemek için hiç geri geri gitmedim. Burada da hava bir garip amına koyayım yani. Güneşli mi bulutlu mu? Saçma sapan bir hava. Ne kadar çok kamyon var yolda ya. Şehir merkezinden uzaklaştığımız için herhalde.
Hadi ben sana çarpıyorum. Sen niye ısrarla duruyorsun? Neden yapıyorsun bunu mesela?
Motherfucking shit!
Hızlı geldiğimi görüyorsun. Hala yolda duruyorsun. Bu motorcuları da anlamak zor. Trafikte başımız belada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil yani.
I'm so done.
Thank you.
Sana da thank you.
On us.
173'te bu verdi.
Let me know if you got a pickup for me.
Copy that. I've got someone for you.
I'm on it.
Roger that. I'm sending you the location now.
Buradan mı gideceğim? Yo. Ufak bir yanlış yoldan gittim ama sıkıntı yok.
Hey, what's going on, brother?
Arkadaşlar bugünlük bu son müşterim olsun. Bugün videoyu biraz kısa yapacağım. Çünkü başka bir oyun daha var. The Long Drive diye. Onun da videosunu atacağım zaten. Kanalımızın en çok izlenen videoları arkadaşlar bunlar ya.
Taxi!
Ya müşterimin önünde duruyorsun. Bir de bakıyor. Ne bakıyor müşterime? Babacım ne dolaştın amına koyayım. Dünya turu yaptın ya.
Get moving.
Tamam gidiyoruz. Sen yeter ki bana gidelim de. Biz zaten bu yoldan gidecektik. Şunlarla gidebiliyor muyum yani?
Fuck! What the fuck?
Bunlarla gidemiyorum. İlla bununla gideceğim. Tamam. Son yolcumuzu da gideceği yere bırakalım arkadaşlar. Bugünlük taksicilik görevi bu kadar yeterli. Bu video biraz kısa olacak. İdare edin arkadaşlar. Böyle şeyler olur arada. Böyle şeyler olur. Hep uzun video atıyorum. Birazcık da kısa video atayım. Ne olacak yani? Belki böyle daha çok sevilir. Göreceğiz.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum şimdiden. Yorum yapın demeyeceğim. Zaten yapmıyorsunuz da. Yaparsanız da okuyoruz zaten arkadaşlar. Problem yok. 0.4 mil kalmış. Az kaldı. Getiriyorum seni yavrum gideceğin yere. Çok az kaldı. Bitiyor. Çok az kaldı. Bitmek üzere. Şuradan dönmem gerekiyormuş. Ulan ne kadar uzun yol çiziyorsun bana. Ben buradan dönerim ya hızlıca. Zaten evime de yakınmış ya. Güzel, iyi geldik buraya.
Yo, good looking out.
Tamam canım, sağ ol. Teşekkürler. Şu şey gitsin. Şuradan eve kaçayım. Arkadaşlar. Taksicilik görevi de bu kadar yeterli. Daha sonra yine uzun çılgınlar gibi taksicilik yaparız. Bugün biraz böyle bir aksaklıklar yaşadık ama yine de günlük dozumuzu aldık.
I need a driver for pickup right away.
Biliyorsunuz arkadaşlar, taksicilik yapamadan duramayız yani. Taksicilik bizim için bir hayat tarzı yani. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O yüzden bu videoyu zaten hemen atacağım birazdan kanala. Bu arada arkadaşlar adettendir, tekrar söyleyeyim. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok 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 mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.